Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Fil evvelin vel ahirin ve fil mele'il ala ila yevmiddin. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Allahu Teala Hazretleri beni görmek için bir kavmi yükseltecektir. Onlar bana görüp ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye bağırırlar. O zaman da ben de işte bunlar ashabımdır diyeceğim. Bunun üzerine Cenab-ı Hak bana şu cevabı verecektir. Sen onları senden sonra neler yaptıklarını bilmezsin. Bunun üzerine ben uzaklık ve azap olsun sizlere diye cevap vereceğim. Müslim ve Buhari. İhya Ulumuddin. Eğer Muhammed Aleyhisselam'ın şeriatının hürmetini velev bir dakika olsun terk edersen, seniyle onun arasındaki uzaklığın gireceğinden, nurundan mahrum olacağından kork. Onun muhabbetinden sıyrıldığın için ondan uzak kalacağından kork. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anmak nurlar yağdırır. Sünnete uymak aşk muhabbete kandırır. Bidatlar insanın kalbini öldürür. Bidatçılar hakkı gazabını alır, şeytanı güldürür. Yaşarsan sünneti huzur bulursun. Gönül sarayına ışık verirsin. İşlersen bidatı manen ölürsün. Gönül sarayına ateş koyarsın. Yaşamazsan sünneti Resul tanımaz sallallahu aleyhi ve sellem. Hakkın muhabbeti kalbine girmez. Ölü olarak yaşasın haberin olmaz. Sünneti yaşayıp dirilelim dostlar. Uyarsan sünnete aslan olursun. Kanatlanıp arş-ı âlâ varırsın. İşlersen bidatı aşktan mahrum kalırsın. Uyalım sünnete, yükselelim dostlar. Seroş musun oku emrine uymazsın. Okuyup sünnet bidat bilmezsin. Bidat işleyip sünnete önem vermezsin. Uyalım sünnete, yükselelim dostlar. Hakkı sevenler konana uyar. Resulü sevenler sünnete uyarlar. Muhabbet isteyen hakkı zikreyler. Uyaralım, uyalım sünnete, muhabbet alalım dostlar. Sünnete uyarsan veli olur. Sünnete uyanlar veli olurlar.
Cennette Hak Teâlâ'nın cemalini görürler. Bidat işleyenler aşktan mahrum kalırlar. Uyalım sünnete, huzur bulalım dostlar. Sünnet pusuladır, yolunu gösterir. Sünnete uymayan yolunu şaşırır. Sünnete uyanın gönlü nurlanır. Sünnete uyup huzur bulalım dostlar. Bidatlardan, aslanlardan kaçar gibi kaçalım. Sünnete işleyip hak aşkından yudum yudum içelim. Sünnete uyup hakkın rızasını erelim. Edebe uyup şeytanın boynunu keselim. Mevlana Hazretleri buyurmuşlar, şeytanın katili edeptir. Üstad Bediüzzaman da buyurmuşlar, her sünnet bir edeptir. Sünnete uyarsan kuvvet bulursun. Şahlanıp uçar arş-ı alaya varırsın. Sünnete işleyip hakkın rızasını bulalım. Bidat işlersen sıkıntıya girersin. Sünneti senayı ehli beyt yaşar. Ehli beyt Nuh'un gemisi, insanlar oraya koşar. Ehli beyti bulmayan denize düşer. Ehli beyti insanların yardımına koşar. Bidat seli dalga dalga geliyor. İnsanlar sele doğru koşa koşa varıyor. Kimileri nefse göre yürüyor. Hakkı seven sünnetlere önem veriyor. Ve ahiri davana velhamdülillahi rabbil alemin.